Y'all gonna make me lose my mind. Up in here, up in here. Y'all gonna make me go.
Herkese merhaba. Bir dakikalık sporda bugün sizinle karın çalışacağız. Ee, bu egzersizler sadece üst ve alt karın için değil, oblikler ve core dediğimiz e, şu kısımdaki bütün kasları da çalıştırmaya yönelik. Şimdi gelin benimle beraber egzersizleri yapalım. Önce dizlerimizi e, kollarımıza çekeceğiz. Sağ, sol. Sonra tek kol üzerinde dengede duracağız. Ve eğer yapabiliyorsak bacağımızı kaldırıp duraksayacağız. Ve ondan sonra tekrar dizlerimizi çekmeye döneceğiz. Bir, iki. Ondan sonra sol kol üzerinde duralım. Ve bacağımızı kaldırıp tutalım. Şimdi bunu hızlı hızlı yapıyorum. Beni takip etmeye çalışın. Ve bitirin. Bunda da, bunda da dik bir oturuş seçin. Ondan sonra bacaklarınızı yerden kaldırın. Ve sırayla e, sağ bacağınızı kaldırın, alkışlayın. Sol bacağınızı kaldırın, alkışlayın. Şimdi benimle yapmaya çalışın. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Çok önemli biliyorsunuz. Ve bunu e, bacaklarınızda şu kısmında veya karnınızda yanma hissedinceye kadar devam ettirin. Son egzersizde yapacağımız şey şu. Önce bacaklarımızı kaldıracağız. İndireceğiz fakat yere değmeyecek. Ondan sonra tekrar kaldırırken bacaklarımıza doğru yukarı kalkacağız. Yani şu. Ve duraksayacağız. Ondan sonra tekrar ineceğiz. Şimdi beni e, takip etmeye çalışın.